Teşekkür hocam, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ee, diğer bir soru şu şekilde. İnsan Suresi dokuzuncu ayet.
Hı hı.
Miskin, yetim ve esirler müminler tarafından yedirilirler diyor.
Aha.
Bunu nasıl anlamamız lazım hocam? Ne demektir bu?
Şimdi efendim <clears throat> Allahu Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah'ın inna lillahi ibaden.
Hı hı.
Allah'ın yarattığı bazı kullar vardır. Halakahum li havaicin nas. Onlar sadece insanların ihtiyaçlarını gidermek için yaratılmıştır.
Hı hı.
Yani bazı insanlar yaratılış gibi başkalarının ihtiyacına koşarlar, değil mi?
Evet.
Hatta bir hadis var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim Allah onun zorlarını, ki o zor, zorluklarını kaldırsın, yani kendi zorluklarının Allah tarafından kaldırılmasını istiyorsa o başkalarının zorluklarını kaldırmaya uğraşsın. Yani ne güzel bir prensip. Millet diyor ki çok sıkıntıdayım, çok sorun var vesaire var.
Evet.
Ee, ve hep sorunlar arttıkça sadece kendileriyle uğraşıyorlar. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kim başkalarının sıkıntılarla uğraşırsa Allah onun sıkıntılarını kaldırır.
Evet.
Ve nitekim bu hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki onlar sadece hayvanların, insan, başka insanların ihtiyaçlarını gidermek için yaratılmıştır. Yafza'u nasu ilehim fi havaicihim. İnsanlara ne zaman bir ihtiyaç olursa onlara koşarlar.
Hı hı.
Peki bunun derecesi nedir? Ulaika ulaikal aminuna min azabillahi. Bu insanlar Allah'ın azabından kurtulmuşlardır. Allah Teala onlara garanti vermiştir. Size benim azabım gelmeyecek.
Evet.
Şimdi demin sizin bahsettiğiniz ayet.
Hı hı.
Allah Teala diyor ki yut'imune ta'ama ala hubbihi miskinen ve yetimen ve asira. Ayet bu Arapçası. Ki bu müminler onu sevdiğinden dolayı, ama neyi sevdiğinden dolayı? Diyor yoksula da yedirir, yetime de yedirir, esire de yedirir. Ama kimin sevgisi? Allah böyle onun sevgisi. Kimin sevgisi? Üç manası var bunun. Bir, insan malını seviyor, kendi malını, cebindekini, cebindeki yemek var, onu seviyor. Yanındaki yemeği.
Hı.
Tamam mı? O sevgi olduğu halde veriyor.
Evet.
Sonra yetim veya miskin veya ne diyeyim esiri sevdiği için ona veriyor.
Hı hı.
Bu da bunun manası. Bir de Allah sevgisinden dolayı veriyor. Yani bu var ya onun sevgisi, bu onundan bu uç sevgi. Uçu da ne diyeyim anlaşılmaktadır ve insan ister Allah sevgisinden bunu yapsın, ister o yemeği sevdiği halde veya elinde ne varsa onu sevdiği halde e, versin, harcasın, ister siri sevdiği halde bunu veya yetimi veya yoksulu falan diye.
Hı hı.
Bunlar hepsi sevaptır.
Evet.
Şimdi bunda bakın Allah, bu kelimesi onun sevgisine rağmen veya veya onun sevgisinden dolayı Yediriyor diyor. Şimdi eğer yemek iki günlük eksikse, e, e, eski bir yemekse o insanın sevdiği yemeği olmaz.
Hı hı. Evet.
Öyle değil mi?
Hı hı.
Ama insanın taptaze yemekse hoşuna gidiyor.
Hı hı.
Allah-u Teala diyor ki böyle bir yemek onu sevdiği halde birisi geldi kapıyı çaldı veriyor. Mesih-i Maud Aleyhisselam diyor ki burada ve yut'imûne ta'am, ta'am kelimesi yani Türkçe tabi sadece yemek diyeceğiz.
Hı hı.
Ama diyor ki ta'am kelimesi aslında güzel, hoş ve taze yemek için kullanılır.
Evet.
Böyle bir yemek verilir. Ben okumuştum ikinci Halife Hazretleri yanlış hatırlamıyorsam ondan okudum ama nerede okuduğumu şu an hatırlamıyorum. Diyor ki sen birisine bir şey bu şekilde yardım ederken hediye olarak veya ne diyeyim sadaka olarak ne şekilde diyelim ki giysi vereceksin ona.
Hı hı.
Eğer sen aynanın karşısına çıkıp çıktın da o senin hoşuna gidiyorsa o giydin. Paltonu giymişsin, hoşuna gidiyor. Onu çıkarı veriyorsan ha bu Allah yolundadır. Ama bunu nasıl çöpe atacağım, bunu bir fakire vereyim desen bu Allah yolunda değildir.
Evet.
Tamam, bu ölçü, ölçüsü bu olmaz. <clears throat> Allah-u Teala bu Kur'an-ı Kerim'de diyor ki bu ayette ki sen müminler yoksula, miskin onu yedirir. Ama yedirirken ölçüsü nedir? O yedirdiğini kendi de sevmiyor olacak.
Hı hı.
Onu verirse mümindir.
Evet.
Yani mümin olmayan da veriyor ama müminin standartı, onun seviyesi yüksektir. O verirken sevdiğinden harcar. Allah Teala nitekim Kur'an-ı Kerim'in başka bir ayette de var. Dördüncü şey başlıyor. Lan, şu ayetle lan tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Siz Allah yolunda en sevdiğinizi harcamadığınız müddetçe iyilik yapmış sayılmazsınız. Orada Allah Teala burada, burada da aynı şey anlatıyor.
Evet. Evet.
Diyor ki tamam Allah yolunda eğer veriyorsan müminin tavırı nedir? Mümin verirken sevdiğin, sevdiğinden malını seviyor. Verdiği şeyi seviyor.
Hı hı.
Ve onu harcıyor.
Evet.
Tamam mı? Allah sevgisinden dolayı veriyor. Ve kime veriyorsa onun sevgisinden dolayı da veriyor. Tamam mı? Bunun, bunlar hepsi buna, bu, bu manalar bu ayete dahil. Burada başka bir şey var bakın.
Hı hı.
Şimdi peki efendim belki yoksul sizin kendi yoksulunuz olabilir. Yetim de ben kendi yetiminiz olabilir. Şu esir kelimesi var ya. Mesih Aleyhisselam diyor ki bu İslam ah, ne diyeyim, ahlak sevgisi, seviyesini bir anlayın. İslam bize hangi ahlak seviyesini getirmek istiyor? O devirde, Ashab-ı Kiram zamanında esirlerin hepsi kafirdi. Yani bugünkü zaman değil ki efendim bir Müslüman ülke öbür Müslümanı saldırıyor, oradan efendim esir getiriyor.
Hı hı. Evet.
Ashab-ı Kiram zamanında, Resulullah zamanında esirler kim? O gayrimüslimler, kafirler, müşrikler, onları acı çektirenler.
Hı hı.
Ve Allah-u Teala ki o esirlere dahi bunları yedirirler. Ve neyi? Sevdiğinden yedirirler.
Evet.
Yani sevdi derken sevdi malından, sevdi yemeğinden, tam sevdi giysisinden verirler vesaire.
Hı hı.
Ve bundan biz ne diyeyim, bunu anladık ki bir mümin verirken onun ölçüsü, Allah yolunda onun ölçüsü sevgiyle vermesi ve sevdiğinden vermesidir.
Hı hı.
Atacan olandan ya benim işime yaramaz hadi verelim. Bu Allah yolunda vermek değildir. Zaten efendim siz dünyada da öyledir. Siz, sizin bir hediye verirken karşındakinin sevgisinden dolayı, yani sevgisine göre daha doğrusu siz karar veriyorsunuz. Çok sevdiğiniz insan sonra çok değerli hediye, çok güzel onu paketliyorsunuz, çok süslüyorsunuz. O şekilde veriyoruz biz, değil mi?
Evet, evet.
Ama bir insan değersiz al işte götür. Tamam mı? Ama mümin eğer gerçekten Allah'ı seviyorsa o zaman Allah Teala diyor ki en sevdiğinden ver veya sevdiğinden ver ve benim sevgimden dolayı ver.
Evet.
Tamam mı? Ölçüsü bu.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Ee,